Siz de aynısı olacak. Size de aynısı olacak. Abi. Size de aynısı olacak. Size de aynısı olacak. Gel, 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 gel.
Olacağı buydu zaten.
Yetkililer bize bir saat kalmış uçuşumuza, havaalanına yetişmişiz. Adam bize mesaj gönderiyor. Diyor ki uçuşlarınız iptal edildi. Yani böyle bir imkanımız, yani otobüsle gitme imkanımız yok yani bu saatten sonra. Yol yirmi dört saat, bin dört yüz kilometre yol. Sınava giremezsek mağdur oluruz. Üniversite sınavlarımıza da giremiyoruz. Yani bir şey anlamadık. Yani yirmi dört saat önceden bize haber verilecek. Biz de ona göre kendimizi ayarlayacağız. Yalnız bize herhangi bir bilgi verilemiyor. Bizim kağıtlarımız, evraklarımız burada. Yani ben Batman'a gidiyorum. Batman'daki uçuşlar olmadığından dolayı ben Diyarbakır'da iniyorum. Bir de Doğu bölgesinde olaylardan dolayı akşama düşersek hava şartları, bir de karayollarının durumları kötü. Yani hepimiz de biliyoruz bunları.
Burada Dün gece ikiden beri buradayım. Yetkili diyorsunuz ya, bir tane yetkili ben bulamadım. Gelen kravatlı geliyor diyor, bu niye böyle? Diyor ki benim yetkim dışında. E git yetkiliyi çağır. Yetk gidiyor başka biri geliyor. Diyor bu uçak niye uçmadı? Valla ben bilmiyorum, ben yetkili değilim. Ya git yetkili birini çağır.
Dün gece ikiden beri, iki gün, iki günden beri burada olan insanlar var. Hiçbir şey yok. Hiç ne yetkili var ne bir şey var. Hiçbir şey yok kardeşim. Turhan.
İsim, soy isim.
Saat üç, iki, bir saat kalmış uçuşuma
Diyarbakır'a.
Diyarbakır'a gidiyordunuz. Neden gidiyordunuz?
bana yeni mesaj gelmiş.
Ya düğün vardı düğüne.
Ben benim de cenazem var.
E, cenaze var burada.
Geldim burada.
Abi başınız sağ olsun. İsim soy isim alayım ilk önce.
Sağ ol, teşekkür. Kadri Ökmen, ben Mardin'e gidecektim.
Evet.
Mardin'e iptal olmuş. Diyarbakır'a kestim. Diyarbakır'da bekledim iki saat, burada iptal oldu. Bilseydim otobüse binerdim. Bu saatten sonra otobüs de yok şimdi. Ne yapacağım? Nasıl gideceğim ben?